Bütün Akdeniz'i babamın yatıyla dolaştım. Şahane bir gezi olmuştu. Avrupa sosyetesinde bir güneş gibi parladım. Evlenme teklifi edene edene. Hiçbirine yüz vermedim tabii.
Aferin kızım. İnsan kendi dininden, kendi milletinden biriyle evlenmeli.
İki erkek benim için düello edip öldüler. Üç hayranım da intihar etti. Baktım ki Avrupa'da erkek kalmayacak, kalktım geldim.
Çok iyi yaptın kızım. Allah korusun, harp bile çıkabilirdi.
Hı hı.
Ya.
Güzel yemekleriniz için teşekkür ederim hanımefendi. Ama artık gitmem lazım. Nişanlım bekliyor.
Gidiyor musunuz? Bu kadar çabuk?
Biraz daha otursaydın Murat. Yemekten sonra hemen gitmek doğru olur mu?
Özür dilerim, gitmeliyim. Hanımefendinin Avrupa maceralarını başka bir gece dinleriz. Nişanlımla beraber. İyi geceler.
Bu da sökmedi.
Yoksa bu kadın oğluma hakikaten büyü mü yaptı?
Belki de o kadın sizin zannettiğiniz kadar kötü değildir. Oğlunuz bu kadar abayı yaktığına göre. Onunla tanışmak isterdim.
Sahi mi söylüyorsun?
Hı?
O halde tanışacaksın. Hem de bu gece.
Oturabilir miyim?
Oturdunuz bile.
Yoksa nişanlınız beni kıskanır mı?
Yapmayın rica ederim. Sevda çok kızar.
Aman, ne kılıbık şeysiniz öyle! Eğer ona zaafınızı belli ederseniz nişanlınız başınıza çıkar sonra.
Ne yapmalıyım ya?
İnadına kıskandır onu.
Ya büsbütün kaybedersem?
İmkanı var mı hiç? Başka kadınların da sana düşkün olduklarını görünce kulun kölen olur.
Ya, sahi mi? Eh, iyi öyleyse.
Söyle, kim bu kız? Ben onun nişanlısıyım, zilli!
Sevda, ne yapıyorsun?
Vay vay vay! Bir de cesur! Ama yanlış kapı çaldın! Aa, aa, aa!
Dur ya, bırakın ya.
Bir dakika!
Bırakın, yapma!
Bırakın, bırakın beni!
Bırak dövüşsünler, bırak!
Ee, kadınların işine karışılmaz.
Dur, ben şimdi sana gösteririm! Göstereceğim ben sana!
Ya gelin, gelin!
Cümbüş var!
Ver bakayım onu bana, sen çalamazsın. Ver. Ay nerede, vah nerede, ah nerede, ah nerede? Vur biraz daha, vur biraz daha, ah nerede?
Davetiyeler basıldı. Nikaha iki gün kaldı. Buna bir çare bulmalıyız. Her ne pahasına olursa olsun bu nikah kıyılmamalı. Yalvarırım sana Güllü. Bir şeyler yap. Sana daha fazla para vereyim. Dört yüz bin, beş yüz bin. Yeter ki oğlumu şu karının elinden kurtar.
Artık paradan bahsetmeyelim bey amca. Sizi çok sevdim. Çok iyi bir insansınız. Oğlunuzu kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Buyurun, oturun. Medeni kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak İstanbul Belediye Reisi adına nikah kıymak üzere toplanmış bulunuyoruz. Siz Sevda Sentap, Murat Hacıoğlu'nu kendinize koca olarak kabul ediyor musunuz?
Sevda Hanım, size soruyorum. Murat Hacıoğlu'nu kendinize koca olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyor.
Hayır, kabul etmiyorum.
Ha? Ne?
Kes sesini, yoksa kafanı ezerim ha!
Ben de bütün cıvatalarını gevşetiveririm.
Seni tepside taşırım yavrum.
Yanlış işitmiş olmayayım Sevda Hanım. Soruyu bir defa daha tekrar ediyorum. Murat Hacıoğlu'nu kendinize koca olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır, bin defa hayır.
Sevda, neler söylüyorsun?
Bu nikahı kabul etmiyorum.
Sevda, sevgilim! Oo.
<laughs> Allah'ım sana bin şükürler olsun.
Sen... Sen ha?
Dur, vurma!
Sen ne düzenbaz, ne rezil, ne aşağılık bir yaratıkmışsın! Yılan gibi sokuldun aramıza. Geldiğin günden beri etrafına zehir saçtın.
Sus, ne olur sus!
Sevda'nın hakkı varmış. Sen kaşarlanmış bir sokak süpürgesisin. Neden, neden yaptın bunu? Ne diye bizi ayırmaya çalışıyorsun?
Çok temiz, çok saf, pırlanta gibi bir insansınız Murat Bey. Sizi bir bar kadınına layık görmediğim için bu oyunu oynadım. Ama şimdi pişmanım.
Sevda nerede?
Adamlarım onu evine bırakmışlardır. Murat Bey!
Ne var gene?
Bunu yapmamalıydım. Özür dilerim. Sevgilim, sevişirken bile seni düşünceli görüyorum. Merak etme, bu iş muhakkak hallolacak. Bugün değilse yarın. Hadi, öp beni.
Babam haklıymış. Güllü de haklıymış. Al adamını da hayrını gör. Tepe tepe kullan. Puh!
Ha, Murat! Sev.